Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle okuldan geldim. Ve giderken böyle Squid Game kurabiyesi gördüm. Sana dolgun şekeri diyorlar. Böyle bana çık, hemşire çıkmasını istiyordum. Bana şöyle şu çıktı yuvarlak. Şimdi bunu deneyeceğiz. Öbür videom var, onu yapamamıştık, yanlıştı. Yani bunun da rengi birazcık kapalı. İnşallah güzeldir. Şimdi içinden normalde çubuk çıkıyor diğer diğer çubuk çıkmadı. Ben de bunu bıçakla böyle yapacağım. Önce tabii ki de şöyle yalayacağım arkadaşlar. Yalayalım. Olmadı. Şekerli güzel. Ay. Kamera düşüyor arkadaşlar. Özür dilerim. Şöyle halledelim. Şöyle şimdi bunu bıçakla yapmaya çalışacağız. Ay. Öf, düştü. Şimdi şöyle koyalım. Yani bir şeyi beceremesem olmuyor mu ya? Al. İçine ettik. Tamam. Bunu şöyle yapalım. Bu ne ya? Video çekmeyeceğim arkadaşlar. Yapmayacağım. Bıktım. Sevmiyorum. Vazgeçtim. Neyse, video beğen ama. Bakın, dolgun şekeri aldım. Okulda satılıyordu böyle. Ve bunu kurdan çıkıyordu diyebiliyordum. Ve içinden kurdan çıkmadı. Hatta biliyorsunuzdur. Eski videomda böyle yapma, yapmaya çalışmıştık. Yapamamıştık. Yanmıştı. Şimdi kaptan tadına baktım, gayet güzel. Rengi böyle. Kamerada böyle kırmızı gibi gözükebiliyor. Gözükebiliyor. Aslında kahverengi gibi bir rengi var. Öyle. Ve kürdanla yapmadım, böyle şey yaptım ve sonunda Squid Game'de olsaydım kazanırmışım. Bakın çıkarttım. Mutluyum böyle. Kürdan çıkmadı, ben de bıçakla yaptım. Ve böyle oldu. Bu kadar. Abone olmayı unutma.